Türk turizminin uzun zamandır üzerinde en çok tartışılan ve çoğu çevrelerce eleştirilen gündem maddelerinden her şey dahil sistemi, Türkiye'nin sektördeki rakiplerinin kurtuluş reçetesi olacak gibi gözüküyor. Türkiye'de yıllardır uygulanan sisteme bu kez denizden rakip geliyor. Turizmde Bu Sabah adlı turizm portalında yer alan haberde küresel krizle birlikte fiyat bazlı rekabetin de arttığına dikkat çekiliyor. Haberde Türk turizminin en önemli rekabet üstünlüklerinden biri olarak gösterilen ancak yerel esnaflar tarafından sık sık eleştirilen her şey dahil sisteminin tatil bütçesini sınırlı tutan turistlerin etkisiyle İspanya, Yunanistan ve Mısır gibi Akdeniz ülkelerinde yayılmaya başlarken şimdi de kruvaziyer turlara sıçradığı ifade ediliyor. Dünyanın önde gelen kurvaziyer firmalarından Azamara Club Cruises şirketi 2013 yılından itibaren her şey dahil turlara başlayacak. Krizden en çok etkilenen ülkelerin başında gelen İngiltere'den bu yönde ciddi talep alan Azamara Club Cruisers, premium içkileri ve varılan destinasyondaki etkinlikleri de kapsayan paket turlar satmaya hazırlanıyor. Her şey dahil sistemi şirketin Azamara Quest adlı gemisinde 27 Mart'tan itibaren sunulurken, Azamara Journey gemisi ise 15 Mayıs tarihinden itibaren her şey dahil paket seçeneğini müşterilerine sunacak. Azamara tarafından yapılan açıklamada düzenlemenin acentelerden gelen talep doğrultusunda yapıldığı bildirildi. Azamara Club Cruiser şirketi hali hazırda öğle ve akşam yemeklerinde şarap, alkolsüz içkileri, şişe suyunu, çay ve kahveyi ücretsiz olarak sunarken yeni geçilecek her şey dahil sistemde premium içkiler, spa hizmetleri, internet paketleri ve kıyıda gerçekleşen etkinlikler de müşterilere ücretsiz sunulacak ek ürünler arasına katılacak. Farklı kurvaziyer şirketlerinde de ek ücret karşılığı alınabilen sınırsız içki opsiyonu bulunurken her şey dahil sisteminin küresel ekonomik krizin de etkisiyle önümüzdeki dönemde yaygınlaşma ihtimali olduğu belirtiliyor.